Tasarım, header ve footer tasarımlarının seçimleri yapıldı. Logomuz yüklendi ve footer'da müşterilere bilgi vermek için sayfalar oluşturulup footer alanında ilgili sayfaların linklerinin yönlendirilmesi gerçekleştirildi. Bu işlemi diğer başlıklarınızda da gerçekleştirebilir ve işlemlerinizi tamamladıktan sonra artık ürün yükleyebiliriz. Ürün yükleyebilmemiz için ilk etapta o ürünün bir kategoriye eklenmesi gerekiyor. O yüzden ürünü oluşturmadan önce öncelik olarak bir kategorinin oluşturulması lazım. Bu kategoriyi oluşturmak için ürünler başlığına gelip kategori yönetimine girdikten sonra bu alandan yeni bir kategori ekleyebiliriz. Ana kategori ekle dediğimizde sağ tarafta kategori bilgilerine gireceğimiz bir alan açılmakta. Bu kısma ben büyük harflerle kadın yazıyorum. Bir kadın kategorisi oluşturacağız. Boş bir alana tıkladım. Yine sayfa yönetiminde olduğu gibi sistem otomatik olarak bir adres oluşturdu. Yani bu sayfanın U R L'i kadin oldu. Ben alan adım slash kadin yazdığımda bu oluşturduğum kategoriye gidecektir. Aşağı doğru kaydırdığımda kaydetmem yeterli. Bir kategori oluşturmak bu kadar kolaydır. Şu an mevcut altmış I D'li bir kategori oluştu. Kadın kategorisi. Daha sonra eğer ben bu kategoriyi düzenlemek istersem üzerine sağ tıklayıp düzenle dediğimde tekrardan bu bilgileri güncelleyebilir, içeriklerini değiştirebilirim. Ek olarak da S E O bilgilerinizi de bu alandan düzenleyebilirsiniz. Bu kategoriye bir de alt kırılımlar ekleyebilmekteyiz. Sağ tıklayıp alt kategori ekle dediğimde bu alana etek yazıp yine aynı işlemi yaparak bir kategori oluşturabilirim. Şu an kadının altında bir de alt kırılım olarak alt kategori etek yer alıyor. Artık burada oluşturduğumuz kategoriler ürün yüklemek için hazırdır.